2021 yılı Troya için özel bir yıl. Biraz önce de bahsettik. Resmi kazıların 150. yılı. Ben bugün bu 150 yıl içinde neler oldu, neler tartışıldı ve nereden nereye geldik ve bizler bu tartışmaların neresindeyiz? Bunu özetle anlatmaya çalışacağım. Tabii bütün bunların başında Homeros var, Homeros tartışması var. Helenistik dönemden günümüze kadar devam eden bir tartışma var. Bu tartışmanın üzerine ve bu mitolojinin üzerine gelen kültür tarihi, kültür tarihi tartışmaları, yayınlar, tabii mitolojik anlamda Homeros'un destanları Akdeniz havzasında çok bilinen öyküleriyle kültür tarihinin en derin, en güçlü köklerinden bir tanesi. Bu nedenle de aslında Troya'ya ilgi, Troas bölgesine ilgi, özellikle Troas bölgesindeki araştırmaların Anadolu'daki diğer bölgelerden çok daha erken ve yoğun olarak başladığını biliyoruz. Burada mitolojik ayrıntılara girmeyeceğim fakat tabii Homeros olmadan, Homeros'un destanları olmadan bu destanlarda anlatılan pek çok artık herkesin bildiği mitolojik olaylar olmadan Troya konusunda bir şey söyleyemiyoruz. Ondan sonra tabii ki yazılı gelenek, İlyada Destanı'nın yazıya geçirilmesi, kitap olarak basılması ve bunların üzerine devam eden bir kültür tarihinden söz ediyoruz. Burada Orta Çağ'da sağ taraftaki resimde görüyoruz Venetus A ve Venetus B denilen iki tane çok önemli İlyada el yazması var. Venetus A ve bunun kitap olarak yayınlanması sonrasında Orta Çağ'da çok büyük bir Troya ilgisinin söz konusu olduğunu görüyoruz. Burada tabii ki şunu da belirtmeden geçemeyeceğiz. Fatih Sultan Mehmet Han'ın İlyada ve Homeros ilgisini biliyoruz. Ve Fatih Sultan Mehmet Kütüphanesi'ndeki Fatih Sultan Mehmet'in kopyalarını yaptırttığı, toplattığı İlyada el yazmalarını da biliyoruz. Ve burada belki kültürel diplomasi açısından Fatih Sultan Mehmet'in 1462 yılında Troya'ya tarihçisi, saray tarihçisi Krotobulos'a göre Troya'yı ziyaret ederek söylediği Bu söz kültürel diplomasi açısından çok önemli. Tabii Orta Çağ'daki özellikle buradan bilinçli olarak seçtiğim iki resim mitolojik olayların Troya konusunun büyük oranda diğer sanat dallarını, resim, şiir gibi bütün sanat dallarını yoğun bir şekilde etkilediğini biliyoruz. Bununla bağlantılı ve biraz önce söylediğim gibi Homeros, Vergilius ve daha sonraki bu konuda üretilen eserler mitolojiye gerçek yer bulma amacıyla pek çok seyyahın, gezginin yollara düşmesine neden olmuş. Bu gördüğümüz haritada aslında 1791 belki Anadolu coğrafyasındaki ilk detaylı harita. Bu haritada aslında Batı Anadolu'daki pek çok bölgenin haritasının çıkarıldığını biliyoruz. Fakat burada asıl amaç Troya'yı bulmak, bu tartışmalara Troya var mıydı yok muydu tartışmalarına kesin bir cevap vermek. Le Chevalier'in 1791 haritasında görüyoruz yanlış lokasyonlar söz konusu. Özellikle 1864 yılında von Hahn'ın Ballıdağ dediğimiz arka plana baktığımızda Bozcaada'yı görüyoruz. Karamenderes Nehri'nin hemen üst tarafında. Burada yaptığı bir kazı var. Aslında 18. Yüzyıldan sonra haritacılık bilimiyle beraber ilerleyen ilk bu tür Troya gibi mitolojik yerlere arkeolojik karşılıklar bulma. Bu tartışmaları aslında arkeolojik verilerle bir anlamda cevaplandırmayı amaçlandırıyor. Fakat bu gördüğümüz bizim Schlüter-Goffer'ın, dönemin İstanbul Büyükelçisi Schlüter-Goffer'ın ziyareti ve 1798 yılındaki ilk Troya resmini görüyoruz. Arka planda Çıplak Köyü var, Troya Höyüğü, hemen gene arka planda bazı mezar tepelerini görüyoruz. Bu aslında bizim bildiğimiz Troya Höyüğü'nün ilk görseli. Bununla beraber gene mitolojik olayları bir anlamda topografyayla birleştirmeyi amaçlayan rekonstrüksiyonlar söz konusu. Görüyoruz işte Akaların gemilerini çektiği liman, Troya, savaş alanı gibi detayların haritalarda yer aldığını görüyoruz. Burada dönüm noktası, bütün bu tartışmaları dönüm noktası, biraz sonra bunu arkeolojiyle birleştireceğiz. 1822 ve 1863 yılında 1822'de hiç Troya'ya gelmeden biraz önce bahsettiğimiz haritaları inceleyerek de bir anlamda Troya'nın Hisarlıktepe'de olması gerektiğini öne süren Maclaren'ın 1822, daha sonra kitap olarak yayınladığı 1863 yılındaki kitabı. Bu kitabıyla beraber aslında Troya bir anlamda arkeoloji biliminin merkezine geçmiş oluyor ve bu yayınla beraber Frank Calvert'in 1863 ve 65'te aslında bir İngiliz ve Amerikan konsolosluğu yapıyor. Bir kısım araziyi özel arazisinde kazılar yapıyor. Fakat burada özellikle 1863'ten sonra 1870'te izin almadan yapılan bir kazı var. Resmi kazıların 1871'de başladığını biliyoruz. Schliemann'ın kazıları var. 93 ve 94'te William Dörpfeld, 32 ve 38'de Blegen, 2005, 1988 ve 2005'te ise Manfred Osman Korfmann'ın kazıları var. Bu kazılara ben de 1988'den itibaren katılmaktayım. Daha sonra 2005 ve 2012 yılları arasında da Brian Rose ve Perniska'nın yaptığı kazılar var. Şunu söyleyebiliriz. Bu da Schliemann kazıları sırasında çekilen fotoğraflardan bir tanesi. Artık yani o dönemde ve günümüzde hiçbir şekilde kabul edemeyeceğimiz gibi höyüğün tahrip edildiğini biliyoruz. Burada tabii bu fotoğrafta höyüğün ne kadar ilk dönem kazılarında pervasızca tahrip edildiğini gözler önüne sürüyor. Ama öte taraftan Schliemann bütün bu tartışmalara bir anlamda İlyada'dan çekip aldığı bazı buluntularla arkeolojik cevaplar vermeye çalışıyor. İşte Depas gibi, Megaron gibi bazı ayrıntıları burada ispatlamaya çalışıyor. Fakat asıl tabii tartışma konusu 1873 yılında bulduğu, kaçırdığı Priamos hazineleri, bunun tarihlendirilmesi, bunun nereden çıktığı konusundaki tartışmalar ve Osmanlı Devleti'nin bunu Ali Sönmez hocamız biraz daha detaylı anlatacak. Ben özetle geçeceğim. 1874'teki mahkeme süreci var. Fakat çok büyük bir tartışmalara neden oluyor. Fakat burada şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. 1871'de 29 Haziran iradenin yayınlanması, verilen izinde aslında özellikle bilime katkısı ve kalıntı ve duvarların mutlaka korunması ve sergilenmesi konusu özellikle vurgulanıyor. Ve bu tartışmalar aslında o dönemdeki tartışmalar Osmanlı Devleti'nin mahkeme sürecinde gazetelere vermek için hazırladığı ilan ve o dönemdeki İstanbul'da çıkan Fransızca, İngilizce gazetelerdeki bütün bu gerçekten Osmanlı entelektüelleri bu konuyla da çok yoğun bir şekilde ilgileniyorlar. Dönemin Hayal Dergisi'ndeki 1874'teki karikatürü görebiliyoruz. İşte Sofya Schliemann'la Henry Schliemann'ın konuşmaları. Öte taraftan bununla beraber İlyada eserlerinin de Naim Fraşeri'nin ilk tam çevirisidir, Yunanca'dan çevirisidir. Fakat bildiğimiz gibi bunun öncesinde Sadullah Paşa'nın da bazı bölümleri Türkçe, Osmanlıca'ya çevirdiğini biliyoruz. Ve bu sıralarda aslında en büyük tartışmalardan birisi de <clears throat> Osman Hamdi Bey'in, Müzai Hümayun kurucusu Osman Hamdi Bey'in de müdahil olduğu Ernst Bötticher-Schliemann tartışması. Burada Bötticher aslında bir arkeolog değil ve Schliemann'ın yanlış yerde kazdığını öne sürüyor. 1882'den başlayarak 1890'a kadar gerçekten çok büyük tartışmalar ve büyük dönemin gazete ve dergilerine yansıyan tartışmalar söz konusu. Bunlarla ilgili, bu tartışmalarla ilgili doktora ve yüksek lisans çalışmaların yapıldığını biliyoruz. Burada 1890'da aslında Schliemann'ın da son geldiği şey, Osman Hamdi Bey ön sırada oturuyor. Onun yanında Calvert ve bu toplantı sonrasında aslında Osman Hamdi de bu tartışmaları da izliyor. Hisarlık Tepe'nin Troy olduğunu biliyoruz. Fakat Schliemann öldükten sonra da tartışmaların bitmediğini görüyoruz. Gene o dönemdeki Avrupa'da çıkan, ölüm sonrasında çıkan karikatürler ve Schliemann'ın ilginçtir. 1864'te Ballıdağ'daki ilk kazıyı yapan mimarın çizdiği bir mozoleum aslında Schliemann figür olarak da ölüm sonrasında da bu tartışmaların merkezinde yer alıyor. Ve burada tabii tartışmaların devam etmesi de Priamos hazinelerin bir savaş ganimeti olarak Londra 1878'den 81'e kadar Londra'da sergilendiğini biliyoruz. Daha sonra Berlin'e gidiyor ve İkinci Dünya Savaşı sonrasında da Pushkin Müzesi'ne götürüldüğünü biliyoruz. 1996'dan beri de burada sergileniyor. Bu hazineler kimin nereye ait? Bunun cevabını biraz sonra konuşmamın sonunda da belirteceğim. Ama burada diğer tartışmalarda Schliemann sonrasında Schliemann'la beraber kazılara başlayan Wilhelm Dörpfeld aslında Troya Savaşı'yla Troya'nın katmanları hangi kentin Homeros'un Troya'sı, Troya Savaşı kenti olduğu konusunda yeni arkeolojik keşifler yapıyor, yayınlar yapıyor ve özellikle Troya 6 dediğimiz plana baktığımızda kırmızıyla gördüğümüz kentin Troya Savaşı'nın kenti olduğunu öne sürüyor. Ve bunu da belirtmek lazım. Tabii arkeoloji biliminde de William Dörpfeld'in yaptığı ilk koordinat sistemiyle yapılan kazı sistemi ve yoğun bir fotoğraflama ve belgelemenin bu dönemde yapıldığını görüyoruz. Ve yayınıyla da 1902'deki yayınıyla da aslında Dörfelt, Homeros İlyada Destanı'ndaki Troya Savaşı'nın Troya 6 kenti olduğunu bir anlamda arkeolojik olarak kamuoyuna duyurmuş oluyor. Bunun sonrasında 38 yıllık aradan sonra K. Blegen'de aslında ilk kez pek çok çok disiplinli arkeoloji projesinin ilk önemli örneğini veriyor. Ve K. Blegen birazcık daha çalışmaları daha detaylı yapıyor ve Dörfeld'in Troya Savaşı ile ilişkili kentinin arkeolojik olarak, kronolojik olarak başka bir kentle ilişkilendiriyor. Ona değineceğiz. Fakat şunu da belirtmek lazım. K. Blegen'in kazı iznini Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiğini biliyoruz ve Atatürk'ün hem Anadolu'daki arkeolojik kazılar ama özellikle Troya kazılarını da desteklediğini biliyoruz. Bu kazı iznini görüyoruz kendi imzası altında. Burada özellikle <clears throat> Blegen'in Dörfeld'in aksine Troya 6 değil fakat 7A denilen bir kentin, yani son Troya'nın, son Tunç Çağı'nın sonundaki kentin Troya Savaşı olduğunu buluntularla ispatlıyor ve yayınları da aslında K. Blegen'in 1950'den itibaren yaptığı yayınlar hala Akdeniz arkeolojisinin en önemli başvuru kitaplarından birisi haline geliyor. Burada tabii özellikle 7A kenti dediği kentin 1250'ler ama Dörfeld'in Troya 6'sının depremle yıkıldığını öne sürüyor. Böyle bir arkeolojik bir çözüm getiriyor. Ve 50 yıl aradan sonra Korfmann'ın kazıları var. Aslında 1988 yılında gerçekten Troya bir harabe harabesine dönüşmek üzereyken Korfmann'ın başlattığı çalışmalar öncelikle ören yerini koruma, düzenleme ve sunma ve onun sonrasında da arkeolojik sorulara cevap verme.
Troya ve korkmanın çıkış noktası aslında Homeros'u ve Troya'yı Anadolu'dan okuma, doğudan okuma, özellikle Hitit kaynaklarıyla yeniden yorumlama. Burada aşağı kentle ilgili keşifler, özellikle gene kaledeki keşifler, savunma hendeğiyle ilgili keşifler birazcık daha aslında bizim Homeros Troya'sı dediğimiz Troya ile ilgili verilerin farklı disiplinlerden verilerle desteklenmesini sağladı. Bu sürede tabii Troya Müzesi'nde sergilenen Louvre mührü, işte diğer buluntular, son Troya'nın, son Tunç Çağı'ndaki Troya'nın 1180'lerde yaklaşık bir dışarıdan gelen bir saldırıyla, bir ihtimalle tırnak içinde Troya Savaşı'yla yok olduğunu ortaya koydu. Burada şunu da belirtmek durumunda, 1988 yılının 88 yılında Turgut Özal'ın başbakanlığı sırasında yazdığı, yayınladığı Fransızca, daha sonra Cumhurbaşkanlığı zamanında İngilizce ve yıllar sonra Türkçe yayınlanan kitabı. Burada özellikle Troya ve Çanakkale Savaşları ile ilgili çok uzun bir bölüm var. Yani şey açısından, kültürel diplomasi açısından çok önemli bir yayın. Çünkü buradaki bakış açısı Anadolu'daki kültür tarihi açısından Troya'nın oynadığı rol bunun o dönemde de söz konusu olduğunu biliyoruz. Tabii dönüm noktası olan başka bir şey burada söz konusu. 1996 yılında dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in Milli Park ve Troya'daki çalışmaları, müze fikrini desteklemesi ve <clears throat> müze fikrinin ortaya atılması aslında 1998'de UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine giden en önemli adım buydu. Burada da şunu görüyoruz. Bakanlar Kurulu kararı, Başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Milli Park kararıyla beraber aslında UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine giden önemli bir adım atılmış oldu. Burada da Coşkun Hoca, Coşkun Özgüner hocamız aramızdaysa o süreci gayet iyi biliyor. Beraber çok koşturduk. Kendisinin bakanlıktaki çalışmalarla beraber, bakanlıkla beraber ortak bir çalışma yaparak 1998 yılında Troya UNESCO Dünya Kültür Mirası'na girdi. Ve burada tabii diğer tartışmaların önünü açan şey de aslında bu dönemde 2000'li yıllarda fikir olarak çıkan 2001'de Almanya'daki Üç ayrı kentte gerçekleştirilen Troya Düş ve Gerçek sergisi. Bunun bir küçük bir versiyonu İstanbul'da 2002 yılında olmuştu ve bu sergiyle aslında Korfmann Son Tunç Çağı Troya'sının bir Anadolu kenti olduğunu ve bakış açısını doğudan yaparak Troya'yı yeniden değerlendirmişti. Ve bu dönemlerde şöyle büyük bir tartışma olmuştu. Troya Atlantis'tir diye bir fikir 96'dan itibaren tartışılıyordu. 2001'de yani Troya sergisinin başlaması öncesinde Heidelberg'de gene büyük bir sempozyum olmuştu ve bu fikrinde gene bu fikri ortaya atan kişi de arkeolog değildi. Bu fikrin de geçersiz olduğu ortaya çıktı. Ama asıl büyük tartışma tabii gene Büyük Troya sergisi sırasında eski çağ tarihçisi Frank Kolb'ün Korfmann'ın Troya'yı bir Anadolu kenti olarak yorumladığı kazı sonuçlarına büyük bir saldırıda bulunması ve o dönemde gerçekten 2000'li yılların ortalarına kadar arkeoloji dünyasını oldukça meşgul etti. Ve <clears throat> 2005'te ise aslında benim seçtiğim tartışmalar, bu tartışmalar bir sembolik anlamlar olduğu için de seçtim. Ünlü edebiyatçı Raoul Schrott'un Homeros ve Troya ile ilgili, yani Homeros'un destanını nerede yazdığı ile ilgili bir tezi vardı. Karatepe'de mi yazdı ve bununla ilgili özellikle Homeros filologlarının Troya etrafında yaptığı tartışmalarla geçti ve bu fikir de aslında bir anlamda geçerliliğini yitirdi. Bütün bunlara <coughs> verilecek cevap şuydu. Özellikle Korfmann döneminde 1991'den başlayıp hala bizlerin de devam ettirmeye çalıştığı yayınlar, bilimsel yayınlar, makaleler yaklaşık 30 ciltlik bir Troya yayın külliyatıyla karşı karşıyayız ve bilimsel ve akademik açıdan bütün bu sorulara ve tartışmalara cevaplar verildi. Ama bütün bu tartışmalarla beraber Troya Müze fikri bir şey gibi bir fikir olarak devam etti ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın 2011'deki yarışması ve daha sonraki süreçte bizlerin Troya emeği geçen, Troas bölgesini seven, Troya'yı seven herkesin hayal ettiği müze gerçek oldu. Burada da Troya Müzesi'nin Cumhurbaşkanı tarafından açılışını görüyoruz 18 Mart 2019'da ve başta sorduğum soru, Troya Müzesi, Türkiye'nin eserlere yaklaşımı Cumhurbaşkanı ile beraber açılış sonrasında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın PEN Müzesi ile ortaklaşa çalışmasıyla Türkiye'ye geri getirilen eserleri gördük. Bütün bu 100 yıllık süre içinde aslında gelinen nokta Troya hem arkeolojik anlamda hem kültür tarihi açısı anlamda pek çok tartışmaların merkezinde yer aldı ve hiç kuşkusuz bundan sonra da bu tartışmaların devam edecektir. Herkese çok çok teşekkür ediyorum.